Ben Profesör Doktor Şule Gündüz Öğüdücü, İstanbul Teknik Üniversitesi Bilgisayar ve Bilişim Fakültesi öğretim üyesiyim. Ve yeni kurulan, yani ilk öğrencilerimizi iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılında aldık. Yapay Zeka ve Veri Mühendisliği bölümümüz var. Bilgisayar ve Bilişim Fakültesi bünyesinde. O bölümün bölüm başkanlığı görevini yürütmekteyim. Çalışma alanlarım genel olarak doğal olarak yapay zeka, bunun alt alanında veri madenciliği konularında çalışmalar yürütüyorum. Öneri modelleri, öngörü, sosyal ağların analizi konularında çalışmalarım var. Kısaca kendimi böyle tanıtabilirim.
Galiba e, bölümünüzün müdürüymüşsünüz. Evet.
Bölüm başkanı olarak geçiyor.
Aynen, bölüm, bölüm, bölüm başkanı. Evet, bölüm başkanı.
Üniversitede bölüm başkanı olarak geçiyor.
Evet.
Evet, e, onu söyledim biraz önce. Yapay Zeka ve Veri Mühendisliği'nin bölüm başkanıyım.
Evet, evet.
E, Daha önce de Bilgisayar Mühendisliği bölümünde bölüm başkanlığı görevini yürütmekteydim. E, Bu bölümümüzü yeni kurduk e, ve e, bu bölümde de bölüm başkanlığı görevini e, yürütüyorum.
Biz de duyduk yeni yeni bir bölüm olduğunu.
Anladım.
O yüzden e, yani sizinle röportaj yapma şansı bulmak bizim için gerçekten çok büyük bir fırsat. Çok teşekkür ederiz tekrardan.
Aynen.
E, Ben de çok teşekkür ederim.
Aynen.
Özellikle e, yani lise öğrencilerine, tabii ki başarılı lise öğrencilerine biz de ulaşmak istiyoruz. Ee, Özellikle de bir e, kız lisesi olması tabii ki çok e, bizim için değerli. Çünkü e, tabii ki bütün öğrencileri bekliyoruz. O ayrı e, bir konu ama e, kız öğrencileri de özellikle teknoloji ağırlıklı bölümlere e, bekliyoruz. Sayılarının artmasını istiyoruz. Ben burada biraz sayılardan belki bahsedebilirim. Bilgisayar ve Bilişim Fakültesi bünyesinde aslında yarıya yakın öğretim üyesi kadın öğretim üyelerinden oluşmakta ve yeni bölümde de şu an için yedi kişi eski bölümden yeni bölüme aktarıldı ve bunların beşi de kadın öğretim üyesi. Özellikle de ben kız lisesi olunca E, tanıtım için sizlerle e, buluşmak, kendimizi tanıtmayı özellikle istedim. Ben de çok teşekkür ederim davetiniz için.
<laughs> Ne demek hocam, yani kabul ettiniz zaten bölüm hakkında bilgi edinmek arkadaşımla dediği gibi çok büyük bir fırsat. Yani hem de yeni bir bölüm bu sene gelmiş. Hani yeni öğrencilerini almış hani mezun.
Evet, evet.
Hani, hani bunu tanımak için falan gerçekten çok büyük bir fırsat.
Hı hı, hı hı.
Bizim için tekrardan teşekkürler.
Rica ederim.
E, izninizle sorun, evet başlayalım.
Soru başlayalım o zaman sorulara.
Tabii.
İlk sorumuz, yapay zeka mühendisliği bölümünü bize tanıtır mısınız?
E, tabii, e, şimdi aslında büyük ihtimalle çoğunuz e, farkındasınız e, diye düşünüyorum. E, gün içinde yapay zeka bize çeşitli alanlarda dokunuyor ama e, baktığımızda e, günümüzde e, ulaşımdan tutun eğlence sektörüne, evdeki bazı hizmetlere, eğitime, güvenliğe, finans, e, ticaret, sağlık gibi alanlarda herhangi bir alanda e, baktığınız zaman çok büyük miktarda veri toplanıyor. Bunlar e, analiz ediliyor ve günlük yaşamlarımıza giren, bizim günlük yaşamlarımıza giren yapay zeka sistemleri geliştiriliyor bu veriler üzerinden. E, peki ne yapıyor bu sistemler? Yapay zeka insanların öğrenme, akıl yürütme e, ve karar verme biçimlerinden e, ilham alan hesaplama teknolojilerin geliştirilmesi ve uygulanmasına yöneliktir. E, yapay zeka teknolojilerin geliştirilmesi ve bu teknolojilerin belli standart ve kalite ölçütlerini e, sağlama koşulları ise bir mühendislik disiplini gerektiriyor ve bu teknolojilerin geliştirilebilmesi için sadece program becerisi yeterli değil aslında. Mesela bilgisayar mühendisliği bölümü de var. Burada belki hem donanım hem de e, programlama, yazılımla ilgili e, konular e, eğitim veriliyor. Ama biraz önce söylediğim sistemlerin geliştirilmesi için sadece program e, becerisi, program bilgisi yeterli olmuyor. Bu bahsettiğim bütün bu sistemlerde aslında çevreyi ve problemi anlayabilme, bu problemi soyut olarak modelleyebilme ve duruma göre akıllı hareket edebilen bir yapay zeka sistemi yaratmak için, bu sistemi yaratmak için hem matematik, veri bilimi mühendisliği, istatistik, e, hesaplama kuramı, veri güvenliği gibi konuların da bilinmesi gerekiyor. E, şimdi böyle baktığımızda da aslında e, yeni bir e, mühendislik alanı doğmuş oluyor ve bu mühendislik çekirdek olarak, yani yapay zeka ve veri mühendisliği dersek e, bu mühendislik alanına, e, çekirdek olarak bilgisayar bilimleri, uygulama olarak da yapay zeka sistemlerini ve veri mühendisliğini kapsıyor. Bizim bu yeni açtığımız bölümde bu mühendislik alanlarını kapsayan bir mühendislik dalı aslında.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
E, ikinci sorumuz şöyle. Yapay zeka mühendisliği bölümünde ağırlıkla okutulan dersler hangileridir? Yani matematik, kimya, fizik gibi.
Biraz önce aslında bir kısım bilgi verdim ama şöyle, yani bütün mesela İstanbul Teknik Üniversitesi şeyine baktığımızda ilk yıllarda bütün mühendislikler matematik, fizik dersleri alıyor zaten ve ortak olarak alıyor bütün mühendislikler. Dolayısıyla bütün bu ortak dersleri almak da e, bu bölüm öğrencileri de, ama bunların dışında e, biraz önce söylediğim gibi e, mutlaka bu sistemlerin e, bilgisayar programlama dışında beceriler, yetenekler geliştirilmesi gerekiyor ve bunun için de hesaplama kuramı, matematik, istatistiksel teknikler, optimizasyon, makine öğrenmesi, derin öğrenme, e, veri mühendisliğinin temelleri, yapay zekanın alt dalları olabilecek işte öğrenme teorisi, pekiştirmeli öğrenme, e, veri madenciliği, doğal dil işleme, e, robotik, e, bilgisayarla görü, e, büyük veri analitiği gibi konularda e, yoğunlaşma sağlandı. Bu konularda hem e, teorik hem de uygulamalı dersler olarak aslında eğitimi planladık.
Teşekkürler.
Peki e, şu anda hani uzaktan eğitimde e, siz de hani uzaktan eğitim, hani üniversite olarak siz de uzaktan eğitim yapıyorsunuzdur, değil mi?
Hı hı. Tabii ki, evet, uzaktan eğitim yapıyoruz.
Bu dersler peki hani uygulamalı olarak yapılan dersler şu anda e, ara verildi doğal olarak, değil mi? Yani uzaktan eğitimde de devam ediyor mu?
Yok, e, şimdi uygulamalı e, uygulamalı olmasından, yani bizim şöyle bir avantajımız var tabii bu alanda çalışan e, kişiler olarak. Hani bir doktor e, ya da bir diş hekiminin tarzında bir uygulamamız olmuyor.
Tabii, tabii.
Bizim uygulamadan bahsettiğimiz aslında e, örneğin bir yapay zeka sistemini herhangi bir finans konusu için ya da e, bankacılık ya da sağlık sektörü için ya da bir veri akışı için bunu uygulamalı olarak geliştirilmesi. Bizim buradaki avantajımız tabii ki bu tür konuların uzaktan eğitimde de rahatlıkla verilebilir düzeyde olması. Ama onun dışında zaten şu anda ilk öğrenci, yani bizim özelimizde bahsetmek gerekirse, bizim bölümün özelinde bahsetmek gerekirse, bu sene zaten ilk öğrencilerimizi aldığımız için biraz önce bahsettiğim gibi ilk yılda zaten bütün öğrenciler ağırlıklı olarak bütün bölümlerin ortak aldığı matematik, fizik derslerini alıyor oluyorlar.
Evet,
E, bölüm dersleri çok az, yani işte e, giriş seviyesinde başlayan dersler oluyor. E, uygulama yapabilmeniz için önce biraz teoriyi bilmeniz lazım ki bunun üzerine uygulama geliştirebilin. Yani e, diğer türlü bir uygulamayı geliştiremezsiniz zaten.
doğru. Evet,
E, ilk önce temelini almanız lazım. E, onun için de zaten bunlar daha ileriki yıllarda olacak dersler. Şu an için e, bizim o derslerimiz henüz başlamamış durumda. Ama başlamış olsa bile biraz önce söylediğim gibi yani bizim hani laboratuvar ortamımız, herhangi laboratuvar dediğimiz şey bizim için e, otuz, kırk, elli, altmış bilgisayarın bulunduğu bir ortam e, oluyor. E, yani bunu da e, işte öğrencinin evinde zaten bir bilgisayarı olduğu durumda e, bu dersi yapamama gibi bir e, sıkıntısı olmayacaktır.
doğru, doğru.
E, çünkü biliyorsunuz işte Artık bulut ortamları da bunlar için kullanılabiliyor. E, araçlar var zaten. E, hani bizim için böyle bir sıkıntı zaten olmayacaktır ileriki yıllarda da ama e, en kısa özle, öğrencilerimizi e, özledik. E, siz, öğretmenleriniz de sizleri e, özlemiştir.
Tabii.
E, kesinlikle biz de öğrencilerimizi özledik. Onun için en kısa zamanda aslında e, normal eğitime, yüz yüze eğitime geçip e, derslerimizi sizlerle birlikte yüz yüze yapmayı e, istiyoruz biz de.
İnşallah. İnşallah biz de istiyoruz da bakalım yani. <laughs> Diğer sorumuza geçelim. Eğitiminiz içinde laboratuvar dersleri var mı ve okuduğun, okuduğumuz okulun laboratuvar imkanları ne derece önemli? Aslında daha demin de birkaç hani daha demin de değinmiştik de üstüne hani laboratuvarla ilgili.
Evet.
Evet, biraz önce söyledim. Yani bu aslında sizin hangi bölümde okuduğunuza bağlı olarak laboratuvar imkanlarının önemli olduğunu söyleyebiliriz. Ama hani bizim bölümümüzün özelinde bakarsak biz ne, bizim için ne önemli olabilir? Yani biz nasıl laboratuvarlar ya da e, uygulamalar tasarladık e, diye söyleyebiliriz. Yani bizim bütün uygularımız, uygulamalarımız aslında bir bilgisayar üzerinde gerçekleşebilecek laboratuvarlarda o şekilde. Çünkü biz e, donanım dersleri zaten bilgisayar mühendisliği tarafına da e, bakacak olursanız bilgisayar ve bilişim fakültesinin e, altındaki bölümlere, e, diğer bölümlerde de donanım ağırlıklı belki gerektiren laboratuvarlar vardır ama bizim eğitimimizde öyle laboratuvarlar olmadığı için e, zaten hani bilgisayar ortamının e, olduğu, burada en fazla biraz önce söylediğim gibi belki bulut ortamlarından yararlanabilecek öğrencilerin büyük veri üzerinde çalışmasını sağlayacak, ortamları sağlayacak belki imkanlar olması gerekebilir. Ama diğer pratik uygulamalar gerektiren mesleklerdeki kadar bir laboratuvar, özel laboratuvar uygulaması şu an için gerekli değil. Ama yani aklımızda tabii ki her zaman için işte e, augmented reality konusunda ya da işte böyle virtual e, ortamları oluşturmak konusunda e, laboratuvarlar oluşturmak var. Ama çok standart bir eğitimde baktığınızda e, hani bir bilgisayar ortamı yeterlidir. Ama farklı, biraz önce söylediğim gibi yeni açılan bir bölümümüz. E, bu şekilde e, ileriki yıllarda seçmeli derslerimizde kullanmak üzere e, farklı ortamlar sunabilecek laboratuvar e, imkanları e, oluşturacağız.
Anladım, teşekkür ederim.
E şimdiki e, belki de bölümle ilgili en çok merak edilen soru olabilir. Şöyle ki, yapay zeka mühendisi tam olarak ne iş yapar? Yani nerelerde çalışır? Bunu söyleyebilir misiniz?
E, nerelerde çalışır? Yani biraz önce söyledik aslında, e, hayatımızın her alanında hem veri hem de yapay zeka teknolojileri anlamında e, hayatımıza dokunuyor aslında yapay zeka. E, ve biz bu programı oluştururken bu programın hani toplumun, ülkenin kurumlarının, bu kamu kuruluşları olabilir, endüstriyel e, sektördeki kuruluşları olabilir. Bu kuruluşların ihtiyaçlarına yönelik ileri yapay zeka ve veri e, mühendisliği tekniklerine dayalı çözümler ve ürünler üretmesi, bunları ortaya koyması, bu çözümleri ortaya koyabilecek e, mezunlar olması e, ve bu kuruluşları e, akademik ve hem bu kuruluşları hem de akademik kurumları, aslında sadece bu kuruluşlarla e, sınırlamamak lazım. Akademik kurumları da beslemesini hedefliyoruz e, mezunlarımızın. E, ve eğitim çıktılarımızı, e, belirlediğimiz eğitim çıktılarımız var tabii ki bizim. Ve e, bu eğitim çıktıları göz önünde bulundurduğumuzda aslında mezunlarımızın ve eğitim programımızı göz önünde bulundurduğumuzda e, hem bilgi seviyesinin yüksek olacağı, uygulamalı olduğu kadar biraz önce bahsettiğim gibi hem teorik derslerimiz var hem de uygulamalı derslerimiz var aslında. E, bunun için de hem uygulamalı olduğu kadar kuramsal çalışmaları da yürütebilecek kapasitede olacakları bekleniyor. Bu doğrultuda da hem akademik çalışmalarını e, üniversite, yüksek teknoloji enstitüleri veya araştırma merkezlerinde devam edebilirler. E, ya da temel karar e, verme yeteneklerini veri ile sağlamlaştırmayı hedefleyen, yoğun veri kullanan kamu veya özel sektör kuruluşlarında da e, görev alabilirler. Yani bunlar işte bilişim sektöründeki kuruluşlar olabilir, finans, sağlık, eğitim hizmetleri, savunma sanayi, e, enerji, telekomünikasyon e, gibi farklı alanlarda faaliyet gösteren e, kuruluşların bilgi teknolojileri, bunların veri analizi, karar verme, e, karar destek bölümlerinde e, görev alabilecek mezunlar e, yetiştirmeyi hedefliyoruz. Zaten bu bölümü açarken de aslında e, bir anlamda sektördeki bu açığı görmüş, yetişmiş insan gücüne, nitelikli yetişmiş insan gücüne olan e, açığı görerek aslında e, bu bölümü açma kararı aldık. Yani bu e, alanlarda çok fazla nitelikli insan gücüne ihtiyaç var. E, onun için de yani bize şu andan e, daha zaten işte mezunları bitirme ödevi e, seviyesinde çalışmak isteyen, staj için anlaşma yapmak isteyen e, firmalar zaten şu anda bile e, başvurmuş durumda.
Anladım. Ee, bir sonraki sorumuz. Bu bölümü okumak isteyen bir bireyde hangi kişilik özellikleri olmalıdır?
E, sabır <laughs> diyeceğim. E, yani şöyle, e, kesinlikle matematik, e, sayısal yönlerinin kuvvetli olması lazım. Matematik, matematiği çok.
Fizik, matematik kadar hani etkili mi o da?
E, fizikte, e, fizikte
Yani matematik kadar önemli mi o da fizik? Yani kendim için hani konuşayım, matematiğim hani daha iyidir fizikten. Yani fizik hani yapamam ama matematiği
matematik daha, matematik, yani matematik temeli çok önemli. E, öyle söyleyeyim. Matematik temeli kesinlikle e, çok önemli. Tabii ki fizik de olabilir ama e, yoğun olarak matematik e, temeli lazım. E, hem istatistik, optimizasyon konusunda, hesaplama kuramında aslında baktığınız bütün derslerin altyapısında matematik kullanıyor oluyoruz.
faiz filan değil, değil mi?
E, dolayısıyla matematiği sevmeleri, başarılı olmaları, yani sevdiğinizde başarılı olabileceğiniz için onu söylüyorum. Yani seviyorsanız büyük ihtimalle başarılısınızdır zaten e, diye düşünüyorum. Çünkü sevdiğiniz zaman emek vererek çalışabiliyorsunuz.
Evet.
E, matematik ve sayısal dersleri mutlaka e, sevmeleri, rahat yapmaları, analiz yeteneklerinin olmaları, meraklı olmalarını istiyoruz. E, Yani kesinlikle meraklı olup motivasyonlarının yüksek olması ve aslında e, belki hani bir mühendislik bölümü olarak e, gözüküyor ama iletişim becerilerinde yüksek olması gerekiyor. Çünkü aslında mezunlarımızın baktığınızda biraz önce söylediğim alanlara dikkat ederseniz hepsi aslında birer köprü görevi görüyor yapay zeka teknolojileri. İşte finans konusunda, sağlık konusunda, eğitim, ulaşım, birçok farklı alanda e, yapay zeka teknolojileri uygulanabiliyor oluyor. Bu teknolojileri uygulayabilmek için sizin o alandaki insanlarla aslında iletişim ve hem iletişim beceriniz olması gerekiyor hem de bu tür büyük teknolojiler aslında büyük gruplar içinde geliştiriliyor. Yani grup içinde çalışabilme yeteneğinizin de olması gerekiyor. Onun için bence iletişim becerisi de önemli bir özellik olduğunu düşünüyorum. Ama bunun dışında mutlaka motivasyonu yüksek, araştırmayı seven, yani ben mesela çoğunlukla şunu söylüyorum öğrencilere, ben e, şu anda e, çalıştığım konuların hiçbirini ders olarak öğrenciliğim sırasında almadım. E, yani bu sizde çok daha belki hızlı e, sürede gelişecek. Yani biz size bir temel altyapı veriyor olacağız ama siz bunu her zaman için e, üzerine bir şeyler koyabilir durumda olmanız lazım. O da ancak merakla, istekle ve motivasyonla oluyor. E, ve sabır çok önemli. Saatlerce bilgisayar başında e, zaman geçirmeniz e, gerekiyor. E, bunun için de sabır da gerekiyor diye düşünüyorum.
Doğru.
Anladım. Teşekkür ederim.
Diğer sorumuz da şu, e, bu bölümün geleceğiyle ilgili neler söylemek istersiniz?
E, bu bölümün geleceğiyle ilgili aslında hem bugüne hem geleceğe belki biraz sayılarla da e, bakabiliriz. Şimdi e, mesela yapılan araştırmalara göz attığımızda e, iki bin yirmi bir ki çok uzak bir gelecekte değil, yani iki bin yirminin sonuna geldik. Şimdi iki bin yirmi bir yılının sonuna gelindiğinde e, yeni gelişen teknolojilerin en az yüzde sekseninin yapay zeka tabanlı e, olacağı öngörülüyor. Bu bir öngörü, bir, önümüzdeki yıl sonunda E, yapay zeka e, teknolojilerinin en az yüzde e, gelişen teknolojinin en az yüzde sekseni yapay zeka teknolojilerinin olacağı e, söyleniyor. Bunun dışında Gartner'ın e, yap, yayınladığı bir araştırmaya göre de dünya genelindeki organizasyonların yüzde otuz yedisi şu an için bir çeşit yapay zeka teknolojisi kullanıyor. Buna bir çeşit diyoruz çünkü e, her zaman için tam bir bizim anladığımız anlamda yapay zeka teknoloji diyemeyiz. Bazıları işte biraz kural tabanlı olabiliyor ama bir çeşit yapay zeka dediğimiz veriyi inceleyerek, bunu analiz ederek üzerine bir teknoloji oluşturan e, şirketler var ve bu yüzde otuz yedi oranında e, ve bu oran geçmiş dört yılla karşılaştığında yüzde iki yüz yetmişlik bir artışa tekabül ediyor. Yani şu an günümüzde bile böyle bir artış söz konusu. Ve gelecekte yine e, yapılan tahminlere göre e, iki bin otuz e, yılına kadar küresel ekonomiye on beş nokta yedi trilyon dolar bir katkı sağlaması bekleniyor e, yapay zeka teknolojilerinin. E, ve bu da tabii ki oldukça yüksek bir artış. Bunlar geleceğe yönelik artışlar, e, öngörüler. E, yine mesela ülkemizden örnek verecek olursak e, Microsoft'un bir e, raporuna göre Türkiye'de son on yılda yapay zeka sistemlerini e, içeren projeler üç nokta dört milyar dolarlık yatırım yapıldı. E, ve böylece aslında Türkiye'nin Orta Doğu ve Afrika bölgesinde yapay zekaya en fazla yatırım yapan ülke olduğu söyleniyor. Yani bunlar geleceğe yönelik olan, hem geleceğe yönelik hem de baktığımızda aslında günümüzde son yıllara göre ne kadar fazla bir artış sağladığını gösteren e, sayılar bunlar. E, dolayısıyla bu artış gittikçe artacak. Hatta e, yakın gelecekte işte e, yapay zeka teknolojilerine önem veren ülkelerin e, dünyanın gidişine yön vereceği şeklinde öngörüler var. E, ve günümüze baktığımızda aslında yani çok da uzak değil, mesela işte Haziran iki bin on sekizde e, Çin'deki bir e, elektronik ticaret e, şirketi Şangay'da e, ki bir deposunda tam otomatik bir e, depolama ve nakliye sistemini tanıttı. Burada kullandığı bir robotla e, fabrika insan varlığı veya gözetimi olmadan aslında paketleri seçebilen, e, paketleyebilen, aktarabilen e, yirmi endüstriyel robot kullanılıyor bu fabrikada. Yani hiç insan kullanılmadan yirmi endüstriyel robot kullanılıyor. Ve bu büyüklükteki bir fabrikada aslında normalde beş yüz insanın yapabileceği bir işi yirmi robotla yapılıyor e, bu iş. Fakat buradan şu çıkarılmaması lazım. Yani yapay zeka insanların işini alıyor gibi bir çıkarım yapılmaması lazım. yirmi robot beş yüz insanın işini yapıyor değil. E, yirmi robot standart olabilecek rutin işleri yapabiliyor aslında. Ama burada fark yaratacak işleri yine insanların yapması gerekiyor. Ee, yani artık hani onun için rutin işleri yapmak, geleceğe baktığımızda e, rutin ofis işlerini ya da rutin bazı işlerin insanlar tarafından yapılması e, pek kalmayacak. Bunları yapay zekalar yapıyor olacak. Ama bunun yerine de insanların fark yaratacak daha nitelikli işler yapması gerekiyor. Kendini bu şekilde yönlendirmesi gerekiyor. E, yani bunu hani söylerken e, kesinlikle şey diye düşünmemesi gerekiyor. Yapay zeka insanların işini alıyor değil ama rutin e, işlerin yerini büyük ihtimalle yapay zeka teknolojileri alıyor olacak. Yakın zamanda daha çok e, olmak üzere.
E, yapay zekanın günlük hayatımızın içine girdiğini görüyoruz. Bunun bize sağladığı yararları neler, zararlı olacağını düşündüğünüz durumlar var mı?
E, yani yararlarını e, biraz önce söylediğim gibi aslında rutin işlerde kullanılması ve insanların daha nitelikli işlere yönelebilmesi bir yarar olarak diye düşünüyorum. Bunun dışında e, mesela zararlı insan sağlığına zararlı işlerde kullanabilirsiniz yapay zekayı, e, robotları ya da insanların yapacağı işleri, e, insan sağlığına zararlı olan işleri e, yapay zekanın yapması tabii ki insanlığa yararlı bir şey. Bunların hepsi e, yararlı ki ben e, şuna inanıyorum aslında, insan hayatını kolaylaştıracak teknolojiler olması lazım. Yapay zekanın hiçbir zaman bir e, tehlike olarak değil, ancak insan hayatını kolaylaştıracak teknolojiler olması lazım. E, Bunlara örnekler olarak da şu anda e, bunlar aklıma geliyor. Yine sağlık sisteminde e, oldukça yararlı olarak kullanabiliyorsunuz. Çünkü yapay zekanın insandan çok daha fazla miktarda veriyi işleme kapasitesi var. Yani bir insanın çok uzun sürede işleyebileceği ya da işlemesi belki mümkün bile olmayan bir veri miktarını yapay zeka işleyebilir durumda. Dolayısıyla böyle alanlarda kullanılması tabii ki insanlığa faydalı bir kullanım alanı. E, zararı ne olabilir diye düşündüğümde aslında benim e, aklıma gelen e, şöyle zararlar olabiliyor. Yani bir yanlı olarak kullanılması, etik ilkelere dikkat edilmemesi. Çünkü bence etik de, yani yapay zeka e, kullandığınızda etik de çok önemli bir e, konu. Bu ilkelere dikkat edilmesi lazım. Hatta onun için biz e, programımızda, yani ders programımızda e, bu konuda derslerimiz de var. Zeka teknolojilerini geliştiren aslında sonuçta insanlar. E, ve işte bunun e, bazı kullanım şeylerini de belki e, görmüşsünüzdür e, örneklerini. İşte e, Amerika'da kullanımında işte bazı suçluların belirlenmesinde Afro-Amerikan e, kişilerin suçlu olduğunu daha yanlı olarak karar veren teknolojiler olması gibi e, bazı konuları görmüşsünüzdür. Çünkü niye? Yapay zeka teknolojileri aslında bir veriden, biriken bir veriden öğreniyor ve bunun üzerine de aslında bunu insanlar geliştiriliyor sonuçta. Hem geliştiren insanların yanlı olarak bunu yapmaması hem de bu kullanılan verinin kesinlikle yanlı olmamasını sağlamak gerekiyor. Benim aklıma gelen zararlı olabileceğini düşündüm. Örneğin şeyde bile mesela bunu kullanan e, teknolojiler bile var. İşte işe alımlarda insanların davranışlarını de şey yapan, e, değerlendiren, vücut dilini değerlendiren e, gibi e, ya da işte bu e, suçluların belirlenmesinde e, bu teknolojinin kullanılması gibi e, kullanımları var. Yani buralardaki etik ilkelere e, ve yanlı olmamasına dikkat etmesi, edilmesi gerektiğini düşünüyorum. E, diğer türlü hani zarar
Teşekkür ederiz. Diğer sorumuz da şöyle, e, sizce bilgisayarlar bizi bizden iyi tanıyabilirler mi? Yani mümkün müdür?
e, bilgisi, bizi bizden iyi tanıyabilirler mi? Belki farkında olmadığımız şey, yönlerimizi ortaya çıkarabilirler. Bunu da aslında şöyle e, diye düşünüyorum. E, yani çoğunuz kullanıyorsunuzdur herhalde işte sosyal medyada, belki Facebook, belki Instagram. Yani bazı sosyal medya hesaplarını bilmiyorum şu anda gençler neleri kullanıyor ama e, yoğunlukla e, büyük ihtimalle ya da zamanında kullanmışsınızdır. İşte Facebook'taki arkadaş önerileri belki, değil mi? Aslında sizi e, tanıyıp daha önce yaptığınız bütün hareketlerinizi e, inceleyip e, ve bunun sonunda da aslında sizin ne tür insanlarla arkadaş olabileceğinizi belirleyip ya da işte Instagram'da beğendiğiniz fotoğraflara bakıp sizin davranış profilinizi çıkartıp buna göre öneriler yapan şeylere çok rastlamışsınızdır. Bu anlamda daha iyi tanıyor olabilir. Hatta iki bin on beş yılında olması lazım bir yayın var bu konuda. Computer based, e, şuraya yazmıştım. Computer based personality judgments are more accurate than those made by humans diye bir yayın e, var. Ve bu yayında aslında insanların işte bu sosyal medyada e, yaptıkları hareketler, izler, bıraktıkları izlerle e, birçok yakınına göre daha iyi tanıdığı e, ortaya çıkarılmış e, yapılan anketlerle.
Hani bizi kontrol ediyorlar.
Aslında bilgisayarın efendim?
Bizi kontrol ediyorlar yani. Hani yaptığı hareketlerimizi falan.
E, tabii ki yani sonuçta ne yaptığını senin çok rahat e, çıkartabilirler.
<chuckles>
Yani şeyini falan çok rahat çıkartabiliyorlar zaten. Yaşını, cinsiyetini, e, hani yaşadığın bölgedeki demografik durumunu falan bunları çok rahat çıkartabiliyorlar. Bunun dışında da işte seni analiz edebiliyorlar ve bazı durumda eşlerden daha iyi, yani insanın eşinden daha iyi e, sonuçlara vardığı bile bu çalışmayla gösterilmiş. E, bilmiyorum seyrettiniz mi? Her diye bir film vardı. O da iki bin on iki on üç yıllarında sanırım bir film. E, seyretmiş miydiniz?
Evet.
Bir işletim sistemiyle aslında bir yakınlık kuruyor. E, duygusal bir yakınlık kuruyor. Çünkü işletim sistemi e, birçok kişiden daha iyi anlıyor e, karşısındaki kişiyi. Yani o zaman işletim sistemi ya da yapay zeka diyelim. Karşısındaki kişiyi e, birçok kişiden daha iyi anlıyor. Öyle ki sonuçta e, öyle bir yapay zekayı duygusal olarak yakınlık duymaya başlıyor çok iyi anlaşıldığı için. E, yani bunlar e, mümkün bence, çok uzak gelmiyor bana. Yani dediğim gibi hareketlerimizle yaptığımız, e, bıraktığımız izlerle kendimiz hakkında çok fazla e, bilgi bırakıyoruz. E, ama kendini tanımayı e, bilemeyeceğim. Yani kendini tanımak ayrı bir şey herhalde <laughs> diye düşünüyorum.
<chuckles>
E, o biraz insanın e, kendini tanıması için de sanırım uğraşması <laughs> gerekiyor.
Evet. İkimiz için de çok büyük bir fırsat.
Aynen.
Hem bölümü tanımak adına hem de sizinle konuşmak adına.
Ben de çok teşekkür ederim. Peki e, ben de çok teşekkür ediyorum. Hepinize başarılar diliyorum ben. Bütün e,
Teşekkürler.
Teşekkür.
öğrencilere. Öncelikle aslında herkesin e, ben sevdiği işi yaptığında başarılı olacağını düşünüyorum. Onun için e, umarım e, her biriniz e, sevdiğiniz yerlerde olursunuz. E, ve e, dediğim gibi aslında kız öğrencilerin e, de mutlaka e, ülkenin gidişine yön vermesi gerektiğini, önemli roller üstlenmesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Evet.
E, onun için de sizleri ayrıca destekliyorum.
Teşekkür ederiz. Çok teşekkürler.
E, lütfen çalışmalarınıza devam edip e, bir kısmınızı da mutlaka aramızda görmek isteriz tabii ki.
Teşekkürler.
<chuckles> İnşallah.